Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi oyuncumuz olan Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar geldi. Ünlü oyuncumuz Birce Akalay, tarihçi, seyahat yazarı, profesyonel rehber Safettem Retoncug ile birlikte keyifli bir gün geçirdiler. Bunu öz kendi Instagram hesabında paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de bu videoları beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.